Evet arkadaşlar, videonun başından da anlamış olduğunuz gibi sizlere bugün Toy Box'tan çıkan sihirbazlık oyuncağımı gösteriyorum. Evet. Açıyoruz şu anda, çok güzel bir oyuncak arkadaşlar. Biz bunu bir tane bakkaldan aldık arkadaşlar. Arkadaşıma gitmiştik. Onunla yürüyüşe çıktığımızda bunu aldık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Buraya para sihirbazlığı bu şimdi arkadaşlar. Şöyle bu parayı koyuyorsunuz. Sonra bakın burada paranın geçecek yeri yok değil mi? Şimdi ama biz bu anahtarı buradan geçirebiliyoruz. Puf. Şimdi size bunun hilesini anlatıyorum arkadaşlar. Bir dakika ben çıkartayım. Bakın arkadaşlar, bu parayı buraya koyuyoruz. Sonra bunu böyle size gösterirken böyle hafif çalkaladım. Biraz çalkalayınca böyle bu para görünmüyor. Buraya gidiyor. Sonra bu anahtarı sokacak yeriniz oluyor böyle. Ben bunu 15 gramdı bu. Bunu aldık biz ama hesap makinesiyle şey çıkmadı, ses kaydedici. Bize bu çıktı ama ben bunu da çok beğendim. İnşallah size ikisinden birisi çıkar. Sizi çok seviyorum. Sizi kocaman öpüyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Kocaman sarılıyorum sizlere.